Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asphalt dokuzda arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, As-, Asphalt dokuzda arkadaşlar ben P E S'i aldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, otuz dokuzuncu kademeye kadar geldim. Bugün bu P E S'teki ödüllerin hepsini açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Başa kadar. Hepsini buradaki arkadaşlar ödülleri alacağız. Ee, on dört lira mı ne vermiştim? Gayet ucuz yani, gayet güzel. Ee, buradaki ödüllerin hepsini alacağız ve yeni arabamız açılacak arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi şu arabayı verecek bize. Ee, A F E on diye bir model. Bunu verecek arkadaşlar. Ee, Neşeli sezonu diyor. Sezonun ismi bu. Gayet güzel bir sezon arkadaşlar. Ee, bunu alacağız ve, e, ilerlemeye çalışacağız. İki günü var. İki güne kadar ben bunu kırk beşe kadar falan getiririm herhalde. Belki de fullerim, bilmiyorum. E, elimden geleni yapacağım. E, videoya geçmeden önce mut-, mutlaka videoya like atıp kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok Asphalt dokuz için hemen başlıyorum. Bismillah deyip ödülleri almak için burayı seç diyor. Evet, görüyorsunuz ödüllerimizi veriyor arkadaşlar. Bakın elli beş tane bize bundan verecek. Şimdi arabayı açacağız. Evet, gördüğünüz gibi arabayı açtık. Evet, ödüllerimiz hocam. Ver bakayım. Ginetta verir misin kanka? Ginetta'yı açacağım bak. Ginetta G altmış ver, ver bana. Ginetta G altmış ver. Hadi. Yaparsın sen. Hadi kanka. Ginetta verir misin? Abi bir tane araba markası var arkadaşlar. Onu istiyorum da. Vermiyor lan. Ver hadi. Neyse onu marketten de alırız da. Vermesi lazım abi artık. Yavaş yavaş açılıyor bakalım. Güzel verdi bu arada. elli bin altın. Gayet iyi. Ee, tamam bundan beş tane. Ginetta verir misin? <laughs> Abi Ginetta G altmışı vermiyor bana gerçekten. on tane. Güzel. Evet. Buradan verir herhalde Ginetta. Evet. Güzel. Ver hocam. Ver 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 ver. Oh, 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 oh. Bakalım. Ödüllerimizi alıyoruz hocam. Bu arada benzin o arkadaşlar. İstediğimiz arabaya iki tane daha benzin ekleyebiliyoruz. Bakalım. dokuz. İtibar puanı verdi. on tane daha. Gayet iyi. Evet. Bundan beş tane. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar bereketli yani. Evet. yüz elli bin altın gayet iyi. Ver bakayım. İki, bir tane bundan. Ginetta ver kanka bana. Ginetta, Ginetta. Onu açacağım ben o arabayı. Hadi abi, hadi abi. Hadi lan.
Ginetta vermiyor abi oyun bana. Ginetta diye bir araba var arkadaşlar. Video başında gördüğünüz araba. Ondan üç tane kaldı. yirmi yedi tane var. Ee, üç tane daha aldım. otuza tamamlanıyor. Alıyorum. Ama onu daha vermedi bana. Evet, bundan bayağı verdi ya. Hayvan gibi arabadan oldu. Evet. Yani bu şeyler modifiye paketi. beş tane bundan. O bayağı ödül verdi ha. <laughs> Arkadaşlar baksanıza. Mükemmel değil mi? Bundan da on tane. Bugatti Chiron için, Chiron için <laughs> destansı paket güzel. Evet, Asterion, şey Asterion diyorum lan, Ast. Neydi lan bunun ismi? Neyse, çok önemli değil. Asterion diyorum. Aston Martin, Asterion ne alaka? Evet, güzel hocam. Böyle veriyor arkadaşlar. Gayet iyi yani. Mükemmel, ver hocam. Ver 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 ver. Arkadaşlar zevk alıyorum bu, bu kadar verdikçe ya. Çok iyi değil mi? Mükemmel. Siz de arkadaşlar bilgisayardan oynuyorsanız öneririm almanızı. on dört lira bir şey zaten. P E S alması. Videodan önce almıştım ben. on dört lira yani alabilirsiniz. Çok iyi. Evet, iki yüz elli de buna verdi. on tane de bundan mı verecek? Aynen. Buradan ne vereceksin? Evet. Sonunda arkadaşlar ödüllerimizi aldık. İleri diyelim. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, tebrikler. Yeni bir arabanın kilidini açtım diyor. E, bunu ben sonra açacağım arkadaşlar, bu arabanın kilidini. Bunun videosu sonra gelecek yani. E, daha sonra diyorum. E, şimdi gelelim hocam. E, şimdi şu şu arabadan istiyorum abi. Şu arabayı. Şu. Bu arabayı benim açmam için otuz tane lazım. Bende yirmi yedi tane var. Tamam mı? Ee, şimdi bakalım abi. Bunun için de bir paket de açabiliriz. Şöyle gelelim. E, dükkan nerede lan? E, yeni grup diyor. Bir dakika. Ee, dükkandan abi. Bir dakika, dükkandan. Şu arabanın araba satılıyor muydu? Hmm, yok. Şu abi şuradan bir açalım. Ginetta verir belki buradan. Ver abi, Ginetta ver bana. Evet, üç tane verdi. Tamam. O arabayı da arkadaşlar bu videoda açmak istiyorum ya. Evet, burada ne var? Tamam, şundan açalım. üç yüz elli verdim buna ben. Ver hocam. Evet, güzel. Videoda full hesap diziyoruz arkadaşlar bu arada. Evet, bundan üç tane verdi, güzel. Ee, şimdilik bir kart paketi satın al ve ekstra bir tane kazan. Ekstra bir tane.
Hayır, teşekkürler diyelim. Ee, beş tane daha alsam mı lan? beş tane daha. Hmm. Ver hocam, beş tane daha ver. Ver ver ver, beş tane daha ver. Evet, bundan da verdi, gayet iyi. Hadi abi. otuz bir tane. Aga be. otuz bir tane kaldı lan. Neyse kanka, bundan istemiyorum. Tamam, teşekkürler. Hayır, teşekkürler diyelim. Bunu da bitirdik abi, gayet iyi değil. Hiç bir tane bile Ginetta vermedi bu arada. Ginetta G altmış görüyorsunuz şurada. Nerede o araba? Nerede lan o? Bir dakika. Ginetta G altmış görüyorsunuz burada. Bunu vermedi abi. Neyse. Şöyle e, şuradan şunu bir alalım. Güzel. E, başka şimdi ne yapacağız abi? E, dükkandan bir tane daha teklif alabiliriz. Şöyle bir tane daha teklif alabiliriz dükkandan. Güzel bir teklif bulalım abi. Ee, bakalım ne alabiliriz. Hmm, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ee, şu alınabilir aslında. sekiz yüz seksen sekiz. Arkadaşlar ben bunu bir alayım geleyim. Bununla da açalım. Evet arkadaşlar, satın, satın alma işlemi e, sürüyor. Bakalım alsın. Bunu da bir açalım. Evet, aldı büyük ihtimal. Yani sekiz yüz seksen sekiz tane jeton veriyor. üç yüz seksen sekiz bin altın veriyor ve kaplan yılı paketi arkadaşlar gayet iyi. Evet, gördüğünüz gibi. Bakalım. Evet, bundan üç tane verdi. Bana Ginetta ver kanka. Ginetta verir misin bana? Şu lanet arabayı artık bana ver ya. Verdim şu Ginetta'yı. Yine vermedi. Evet. Ginetta G altmışı yine vermedi. Neyse abi, sıkıntı yok. Ee, şöyle gelelim. Şuradan. Abi şu arabayı istiyorum bak. Ginetta Ginetta deyip duruyorum ama şu arabayı bana ver artık. Abi şu araba bana çünkü lazım. Nerede o? Şu araba bir tane yarışta bana lazım. Abi şu arabayı bana verir misin artık ya? üç tane kaldı. üç tane be. Ayıp lan. Bak buradan açacağım. Yine vermezsen senin bir taraflarını artık sövmeye başlayacağım oyun. Artık şunu bana ver. Anladın mı beni? Ver şu şunu bana. Atladım. Vermedi. Evet, tebrikler. Arabanı geliştirecek kadar çizim var diyor. Hadi yıldız yükseltelim bundan. Atla hocam. İleri. Hocam ver şu Ginetta'yı bana lütfen bak. Ver şu Ginetta'yı bana ver. Ginetta. Kanka. Şu arabayı da açtık güzel. Verir misin Ginetta'yı? Allah bin belanı versin seni. Senin Allah bin belanı versin. Abi ya.
Neyden açsak ya? Şu Lotus'tan verir belki. Lotus'tan açalım. Lotus'tan verir misin abi bana Ginetta? İki tane bundan verdi. Ee, yetmiş. Şundan aç. Ver abi. Evet, dört tane. Gayet iyi lan. Bunun arabadan dört tane güzel. Abi be. Neyse, Ginetta'yı da sonra açarız arkadaşlar. Ee, buradan alabileceğimiz bir şey var mı? Bakıyorum. Yok. Aynen. Buradan alabileceğimiz bir şey yok. Yani bu hesap, yani bu videoda arkadaşlar bayağı bir şey yaptık. Gördüğünüz gibi iki tane araba açtık. Şöyle göstereyim. Bunlar videosu ayrı gelecek. Şu arabayı açtık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, şurada bir tane daha arabamız var. Ee, yani arabamızın durum, arabalarımızın durumu böyle. bir milyon beş yüz bin altınımız var. Gayet iyi, mükemmel bir şey. Ee, görüyorsunuz bunlar da böyle ee, arabalar. Bir dakika. Şuradan benim yükseltmem gereken şu araba var. Şunu yükseltmem gerekiyor. Evet. Şunu yükselt abi. Bunun çünkü kademeye ihtiyacı var. Yavaş bir araba. Yükselt şunu. Güzel. Bas hocam bunu. Güzel. Bunun yükselmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Ford Shelby'nin. Mükemmel. Başka hocam yükseltebileceğimiz araba. Bir de şunu yükselteceğim. Bu arabayı seviyorum. Ee, ne? Ford Challenger. Bunu da yükselttik ve maxladık. Ve bunu da maxladık abi. Araba şu anda full artı full max arkadaşlar, görüyorsunuz. Paranın gücü. Bu kadar basit yani. Parayı ver. Her şey sende. Gördüğünüz gibi P E S olduğu için dokuz tane de benzinim var. Ee, başka iki tane max arabamız oldu. Başka hangisini maxlayabiliriz? Yani maxlanacak araba, bir dakika. Fo-, şuna bakayım. Bunlar da ithal parça istiyor. Ama bir sevdiğim arabaya bassam ya. Bunu ben sevmiyorum ki abi. Bu arabayı ben sevmiyorum ya. Şuradan bir sevdiğim araba var. B M W mesela. B M W'ye basar. B M W'ye bas abi. B M W'yi severiz. Bas hocam B M W'ye. Bas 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 bas. Gayet iyi. B M W'nin şeyi yükselsin. Kademesi. Gayet iyi hocam. Mükemmel. Başka sevdiğim bir arabayı yükseltebilirim. Hmm. A'da var abi. A'da yükseltebiliriz. McLaren. McLaren mükemmel bir şey. E, bunu yükseltemiyoruz mu? Bunu?
E hocam? Ya. Niye yükseltemiyoruz abi bunları? Neyse çok saçma ya. Ha şunu yükseltiyoruz, tamam, bunu yükseltirim. Ver buna yirmi beş bin. Ver bir tane daha ver. Para bol zaten hocam. Ver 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 ver. Bunları eninde sonunda yükselteceğiz yani. Bas gitsin. Tamam, mükemmel hocam. beş yüz bin altından fazla yedik lan bu arada. Neyse. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda da gördüğünüz gibi e, efsane şekilde e, hesabımızı geliştirdik. Dediğim gibi o arabaların videosu da sonra gelecek arkadaşlar. E, takipte kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok Asphalt dokuz için hoşçakalın. Bay bay.